Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Hayatta kalma, ben direkt odunlarımı keseceğim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar ne oynamak istediğimi, ne oynayalım onları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Dur, biraz sesimi kısayım. Çok sesim. Evet arkadaşlar, daha başka ne oynayalım onları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ne gibi oyunlar oynayalım. Arkadaşlar önceden Brawl Stars çektiğim şeyleri izleyebilirsiniz arkadaşlar videolara. Brawl Stars çektiğim videoları da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Çok ormanlık bir alanda doğduk. Yani orman evi yapalım buraya be. Güzel olmaz mı orman evi? Şu ağaçları hem temizleyelim arkadaşlar. Ya balta mı yapsak ya? Hemen direkt şuradan bir tane balta yapalım. Yani crafting table yapalım. Şunları hemen dönüştür, dönüştür, dönüştür. Hemen dönüştürdüm arkadaşlar şunları. Neden yapıyoruz? Heh, buradan crafting table. Biraz stick yapalım. Şuraya crafting table'ımızı koyalım. Sonra arkadaşlar bir tane hemen balta yapacağım. Balta ve kazma yapalım arkadaşlar bir tane. Baltamızı hemen şuradan ağaçları keselim arkadaşlar. Hoppa, aldım arkadaşlar. Burayı hem temizlemiş oluruz arkadaşlar, hem de bize lazım olan ağaçları alırız arkadaşlar. Şuradan hemen bunları alalım. Tamam, güzel. Bunları aldım. Aa, dur, şunu da yarım bırakmışız, hemen şunu da alalım. Bizi rahatsız etmesin burada. Hop hop hop, hemen alayım arkadaşlar şunu da. Şu anda güzel bir odunumuz var arkadaşlar. Şunu da keselim. Odun bize lazım olacak. Akşam olmadan hemen yaparız inşallah evimizi falan. Güzel olacak ama burası. Güzel bir yer yapacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Şunları da keseyim. Arkadaşlar hop hop, tamam. 20 tane olurum arkadaşlar. Bize yeter. Şu şeyleri alayım. Şunu da keseyim arkadaşlar. Hem odun iyidir arkadaşlar. Hop. Şu anda bayağı odunum oldu. Tamam, 24. Güzel. Şunları biraz temizleyelim. Daha sonra eve hemen başlayacağım arkadaşlar. Dönüştürüp. Ağaç fidelerini de alalım, dikeriz. Ormanda kalan ya. Şöyle de kesip kesip dikmemezlik olmaz arkadaşlar.
Şurada bir tane, aha bozuldu arkadaşlar. Tabi baltayla ağaç temizlersen tabi bozulur. Birazdan akşam olacak gibi arkadaşlar. Hemen başlasak iyi olur. Şunları hemen dönüştürelim. Arkadaşlar hop, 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 hemen dönüştürelim arkadaşlar. Bayağı olacak herhalde. Evet güzel. Bayağı oldu. Şimdi arkadaşlar şuradan hemen başlayalım evimize. Arkadaşlar köy var mı diye bakarız yakınlarda. Şu ana kadar akşam olması çok güzel bir avantaj. Arkadaşlar. Şöyle evimizi şöyle bir yapalım. Seed aldım. Arkadaşlar şunu da kesmemiz lazım. Tüh. Şöyle kapı da yapalım hemen. Hop. Kapı da yaptım. Şuradan bir tane balta yapalım. Aa, timiz yok. Stick yapalım arkadaşlar hemen. Bir tane sandık yapalım. İki tane yapalım arkadaşlar. Şuradan hemen bir tane balta yapalım. Şunu hemen keselim. Şunu da hemen keselim. Arkadaşlar bu serinin devam gelmesini istiyorsanız arkadaşlar o videoyu like atmayı unutmayın. Elimle keseceğim ya da odunla keseyim. Odun bitmiyor sonuçta. <laughs> Şuradan hemen keseyim arkadaşlar. Şunun yapraklarını falan keseceksin. Dökül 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 dökül. Sonra arkadaşlar hani şeyimizlerimiz var ya, tohumlarımız. Sonra onları böyle evimizin kenarlarına dikeriz, güzel olur. Güzel bir görüntü olur arkadaşlar. Böyle biraz da gizli olur arkadaşlar. Güzel olur. Sonra onları şey yapa şey yapa arkadaşlar güzelleşiriz. Şu ana kadar akşam olmadı lan. Hala ağaçlarla uğraşıyorum. Gizli bir şeyler. Aha akşam olacak arkadaşlar. Ben bunu biraz hızlı temizlemek zorundayım. Çünkü akşam olacak. Hadi ya. Tamam. Temizledik. Oy oy on. Hayır hayır. Ne yaptı? Ne oluyor lan? Ya bak donuyor. Ya oraya mı basıyorum? <laughs> Çok dondu. Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Lan ne yapıyorsun? Bakın.
Boşu boşuna. Bağırdı. Hemen kapılarımızı koyalım arkadaşlar. Akşam oldu ya. Tüh. Kapıyı kırayım hemen. Ya kapıyı kırar mısın abi? Var kapıyı kır. Arkadaşlar biz bittik. Şu anda bitti arkadaşlar. Hiçbir şey de görünmüyor. Lan gerçekten hiçbir şey görünmüyor lan. Hiçbir şey göremiyorum. Arkadaşlar hiçbir şey göremiyorum şu anda. Hiçbir şey de yapamadık. Etrafı düzenledik. Bir şeyler yaptık. Arkadaşlar zaten birazdan video da bitecek. Arkadaşlar birazdan video bitecek. Akşam akşam hiçbir şey de göremiyorum. Arkadaşlar. Hop hop. Hop hop. Hadi şurayı bitirmek istiyorum. Odunumuz da etmedi. Aa, kim vurdu? Yürü git. Yürü git. Lan vurmayın. Bir yürü gidin. Yürü git.
Yürü git lan. Yürü lan, gidiyorsunuz. Vurun lan istiyorsunuz. Haha, ağlayacağım. Lan bir yere git. Creeper mı patladı? <laughs> Arkadaşlar, ben buraları halledip geliyorum.